Tıkanan damarlara eriyen stent takılmaya başlandı. Yöntem Türkiye'de ilk kez uygulandı. Damara yerleştirilen metallerin yerine takılan yeni stentler altı ayda eriyerek kayboluyor.
Türk doktorlar Türkiye'de bir ilke daha imza attılar. Metal stendin pabucunu dama atacak eriyen stendi ilk kez bir hastaya taktılar.
Derin bir nefes alabilir miyiz?
Tıkanan damarlara takılan metal stentler bir ömür hastada kalıyordu. İlk kez takılan eriyen stent ise görevini tamamladıktan sonra altı ay içinde vücutta erimeye başlıyor.
altı ay kadar normal bir stent gibi davranıyor vücutta. Damarı açık tutuyor. Vücut üstünde ilaç var. O ilacı damar cidarına veriyor ve tekrar tıkanmasını önlüyor stent. Ama altı ay sonra bu stent, stent erimeye başlıyor. Damar cidarından yavaş yavaş silinip gidiyor.
Birkaç ay önce dünyada uygulanmaya başlayan eriyen stent Türkiye'de Vakıf Üniversitesi Hastanesi'nde ilk kez uygulandı. Eriyebilen stent Bezmialem Hastanesi'nde ilk kez elli beş yaşındaki Hüseyin Merdan isimli hastaya takıldı ve işlem kırk beş dakika sürdü. Özelliğini biliyor musunuz stendin?
Dedim, vücudu da kayıp mı olacak bilmiyorum ki, şey eriyecek mi ne?
Eriyecek. Uzun süre orada kalmayacak.
Ee,
Daha sonra stentin tekrar tıkanması daha az olacak.
Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Çok mutlu oldum.
sağlığım, mutluyum, sağlığım önemli benim, biliyor musun?
Eriyen stent alüminyum yerine şeker kamışı ve mısırdan elde edilen poliaktik asitten üretiliyor. İki yıl içinde tamamen ortadan yok oluyor.
Bazen e, metal stent taktıktan sonra üç yıl dört yıl sonra bile e, nadir de olsa tekrar tıkanma olabiliyordu stentlerde. Ama bu stentte iki yıl sonra stent tümü ortadan kalktığı için artık stente bağlı hiçbir komplikasyon görme ihtimalimiz yok.
Operasyonun ardından hasta hemen taburcu olabiliyor. Eriyen stent sayesinde damar doğal haline dönüp kasılma ve gevşeme fonksiyonlarını geri kazanıyor.
Londra Olimpiyatlarında madalya alan milli sporcular dün akşam döndü. Türkiye'yi gururlandıran sporcular havalimanında tezahüratlarla karşılandı ve hayranlarıyla bol bol fotoğraf çektirdi. Onları bir de ev sürprizi bekliyordu.
Aslı altın, Gamze gümüş madalya alıyor.
iki bin on iki Londra Olimpiyatlarında Türkiye'nin